Merhabalar dostlar, hepiniz hiç bitmeyen serimizin on dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Abi gerçekten bir türlü bitmeyen bir seri şu anda devam ediyoruz. Bitirmeye çalışıyoruz ama bitmiyor abi. Katiyen bitmiyor. Abi ben Rusya'dan bu toprakları almamış mıyım? Şimdi fark ettim. Tamam o zaman bir hakaret edeyim kendilerine. Birazcık hakaret edeceğiz abi, birazcık. Mini, minik hakaretler. Eyaletleri talep edeyim. Ver bakayım bana onları. Abi ben niye almadım bu toprakları? Ben niye almadım bu toprakları? Abi ben kafayı yiyeceğim. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ulan biz ne çekiyoruz ya? Ulan daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Ulan. Ah tamam tamam tamam. Hallolacak hallolacak. Hepsi hallolacak. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Hepsi geçecek. Abi topla şu orduları, topla. Bizim zaten ya biz yıllardır nüfus yatırımı yapmıyor muyuz? Topla abicim iki milyon ordu, yargı dağıt. Biz niye bunu yapmıyoruz ki? Çünkü yapmamıza fırsat vermiyorlar. İzin vermiyorlar ki bir ordu toplayalım. Sürekli birileri savaş ilan ediyor. Hiçbir şey yapmamıza fırsat vermiyorlar ki. Hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyoruz oğlum. Mümkün değil, imkansız. İmkansız yani, adamlar izin vermiyorlar. Abi bir şekilde atlatmamız lazım artık bizim bunları ya. Olmuyor çünkü böyle hani gitmiyor artık. Çek abi sekiz bin ordu. Bütün orduları bir Kudüs'e çekelim. Sen de gel Kudüs'e. Başka nerede var ordu? Sen de gel. Başka? Sen nereden çıktın lan? Sen de gel. Bir de burada var. Sen de gel abicim. Hepiniz gelin Kudüs'e. Tamam. Şu an bütün ordularımız Kudüs'e geliyor. Bir tane de burada var. Ha tamam, o Kudüs'e gelmiş olan ordu. Tamam. Tamam şimdi asimilasyonları başlayalım. Tamam mı? Sakince. Bu, bu, bu bölümde daha mantıklı hareket etmeye çalışacağız. Daha güzel hareket etmeye çalışacağız. Mantıklı bir şekilde artık yani gerekli hamleleri yapmaya çalışacağız. Şimdi Çin'le aramız çok kötü. İlişkileri bir geliştirmemiz lazım. Ani bir savaş ilan ederlerse ben burada bu seriyi bitiririm abi. Harbiden hani sıkıldım artık çünkü. Yani bu ani savaş ilanlarından sıkıldım. Yeter. Vallahi yeter. Evet, Rusya'ya bayağı bir hakaret ettiğimiz için tabii şu anda özgürlük arzuları epey bir artmış durumda. Artmasın lütfen, artmasın. Lütfen artmasın. Bak bir daha savaşmak istemiyorum. Artmasın. Artmasın. Düşsün. Düşsün. Aynen düşsün. Çin gene bana hakaret etti. Lan niye hakaret ediyorsun bana sürekli? Lan ne var bende? Niye bana sövüyorsun sürekli? Ya abi bu nedir Allah aşkına, bu nedir ya? Ya bu adam bana savaş ilan edecek. O kadar belli ki. O kadar belli ediyor ki savaş ilan edeceğini. Tamam abi bas orduları bas. Bas orduları. Ben daha fazla bekleyemem. Bas. Ne kadar istihdam edebilir nüfus varsa var artık bilmiyorum. Bas abi orduları. Ne kadar ordumuz varsa artık. Ne kadar basabiliyorsak bas. En, en az iki milyonluk bir ordu toplamayı düşünüyorum. En az iki milyon. Kesinlikle abi. Kesinlikle gerekli. Ya son üç dört bölümdür o kadar sinir bozucu bir seri haline geldi ki. O kadar çok şeyle uğraşıyoruz ki. Yani inanılmaz ya gerçekten. Benim yerimde başkası olsa şu ana kadar yüz kere bitirmişti ha bu seriyi. Ciddi diyorum abi. yüz kere bitirmişti bu seriyi. Lan başka kim kendine, benden başka kim kendine bu kadar eziyet edebilir ya?
İnanılmaz bir şey abi. Mental olarak çöktüm lan. Gece uyuyamıyorum. Rüyalarıma Çin falan giriyor. İsveç rüyalarıma giriyor. Burke falan diyor abi. Ben kafayı yedim iyice. Ben iyice kafayı yedim. Aman aman bak kimse savaşı ilan etmesin. Şunun şurasında bir ordu topluyorum. Zaten bir türlü toplattırmadınız. Bir üç dört bölümdür bir ordu toplamaya çalışıyorum. Toplattırmadınız. Çin'den şu anda çok tırsıyorum. Her an savaşı ilan edebilecek gibi duruyorlar. Etmeyin. Lütfen etmeyin, eylemeyin. Acıyın artık bana, yeter. Yıldım yani, bittim. Daha bir, bir savaş ilanı daha bu bünye kaldırmaz. Bir savaş ilanı daha bu bünye kaldırmaz. Devam abi ordu basım işlemlerine. Yine para bitti. Diplomasiye bir göz atalım. Çin ilişkileri geliştiremiyoruz tabii ki. Tamam, çok da sıkıntı değil. Yine hastalık var, şaşırmadım. Yani artık bunlar klişe haline gelmiş şeyler bu seri için. İlişkileri geliştir. Lütfen geliştirelim şu ilişkileri. Rusya, senle de ilişkileri geliştiriyorum. Tamam. Hala benim vasalımsın. Ee, şimdi istihdam edebilir nüfusu açıyoruz. Devam ediyoruz. Devam abi, devam. Daha iki milyon çok ordu var. Daha, daha çok fazla ordu basmamız gerekiyor. Bu kadar orduyla mümkün değil. Hiç kimseyi yenemeyiz. Şimdi abi bizim almamız gereken çok az toprak kaldı. Ulan bu bölüm bile final olabilir. Ama ben artık bu serinin biteceğine olan inancımı kaybettim. Bence bu seri bitmeyecek. Ahirete kadar devam edecek ya. Bitiremiyorum ulan seriyi. on dört bölüm oldu. on dört bölüm. Kerem'le bile bu kadar uzun sürmedi be. Sürdü de yani. Lafın gelişi söyledim yani abi. Kerem'le yoksa kırk bölüm, kırk videodan oluşan bir seri. Dev bir seri gerçekten. Ama o seriden zevk alıyordum. Bunlar şu anda almamaya başladım. Bundan da alıyordum başlarda. Sonlara doğru o kadar sinir bozucu olaylar yaşandı ki şu an zevk almamaya başladım yani bu seriden. Tamam abi, bir nokta üç milyon ordumuz olmuş şu anda. Devam. Bekleme oğlum, devam. Üstüne bunun bir sekiz yüz bin daha katacağız daha. Daha var yani. Daha yolumuz var. Daha ordu basmamız lazım. Ama yaptığımız istihdam edebilir nüfus yatırımlarının ne kadar etki ettiğini sanırım hep beraber görüyoruz. Yani bu kadar çok ordu basmamıza rağmen hala gayet güzel sayıda ordular basabiliyoruz. Ben daha fazla ordu olmasını bek-, daha fazla istihdam edebilir nüfus olmasını beklerdim bu kadar yatırımdan sonra ama bu da bir şeydir. Yani bizim nüfus yatırımlarımız biraz daha belli başlı topraklara daha çok nüfus vermek yerine bütün topraklarımıza iyi sayıda nüfuslar vermiş, bütün topraklarımıza yayılmış ve şu anda hemen hemen her toprağımızda bazı bölgeler hariç güzel sayıda ordular basabiliyoruz. Ki zaten fark etmişsinizdir, bastığımız orduların tamamı hep farklı coğrafyalardan. Bir Afrika'dan basıyoruz, bir Orta Doğu'dan basıyoruz, bir Anadolu'dan basıyoruz, bir Orta Asya'dan basıyoruz vesaire. Demek ki yaptığımız nüfus yatırımları ülkenin her tarafında dağılmış bir şekilde, ee, yarar sağlamış. Devam. Biraz daha basacağız ordu. Devam. Bir süre daha devam etmemiz lazım. iki milyona tamamlamadan içim rahat etmeyecek abi. iki milyon. Hedef iki milyon. Ordu basım işlemlerini bitireyim. Sonra zaten orduları bir araya getirirken videoyu durdururum abi, merak etmeyin. Şu anda zaten videoyu durdurmama sebebim videoyu durdurup ordu bastığımda set army kullanıyorsun falan diyenlerin olması. O yüzden videoyu durdurmuyorum.
Tamam, kaç ordumuz oldu? Evet abi. Hazırız. Ben şimdi bu orduları bir araya topladıktan sonra kaldığımız yerden devam edelim dostlar. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bence şu görüntünün birazcık keyfini çıkarmalıyız abi. Şu anda Kudüs İslam Devleti toprakları üzerindeki iki milyon ordu ülkenin dört bir yanından, gerek Afrika kıtasından, gerek Orta Doğu'dan, gerek Anadolu'dan, gerek Orta Asya'dan, gerek Hazar Denizi civarlarından her yerden Kudüs'e doğru akın ediyorlar ve büyük bir ordu şu anda Kudüs'te toplanıyor abi. Başka bir yerde sanırım herhangi bir ordu kalmadı. Burada varmış sadece. Onları da getirelim. Onları unutmuşum abi. Onları getirmeyi. Evet. Onlarla beraber şu anda ülkenin her yerinden bütün ordular Kudüs'e doğru geliyorlar abi. İnanılmaz, gerçekten inanılmaz bir birlik, inanılmaz bir toplanış. Şuraya bakar mısınız? İnanılmaz bir şey. Mükemmel bir şey. Şu anda iki milyon yüz yetmiş sekiz bin altı yüz otuz üç bin kişilik bir ordu, altı yüz otuz üç kişilik bir ordu başkent Kudüs'te bekliyor abi. Tabii artık bu gücümüzü gören diğer devletler bizimle ilişki geliştirmeye sıcak bakacaktır diye tahmin ediyorum. Güç rakiplerimizin gözünü korkutacaktır ve bize karşı bakışları değişecektir. Evet, hepsinde değişmeye başlamış zaten. Şimdi öncelikle Rusya. Ee, bir dakika, kaç tur var abi şeye? Ee, tamam otuz dört. Tamam, bir yirmi tur yirmi beş tur sonra Rusya'yı tehdit edeceğiz ve o Afrika'daki toprakları alacağız. Sonra abi hemen seri bir şekilde Myanmar Savaşı'na gideceğiz. Myanmar'la savaşacağız ve gereken toprakları alacağız. Son olarak da Endonezya'ya savaşımızı ilan edip Endonezya'nın bütün topraklarımızı elimize geçirip, bütün topraklarını elimize geçirip artık bu işi burada bitireceğiz abi. Olay bundan ibaret. Çok da zor bir şey yok açıkçası ortada. Olay tamamen bundan ibaret. Çin gene bize hakaret etmiş sanırım. Çok da önemli değil. Artık elimde bir güç var abi. Artık iki milyonluk bir ordu var benim elimde. Artık Çin beni korkutamıyor. otuz üç, otuz iki, otuz bir, otuz, yirmi dokuz. Bir kez daha saldırmazlık paktı imzalayalım. Bir kez daha ilişki geliştirelim. Gayet güzel. Evet abi, bunlarla da şey bitmiş sonunda. Ee, neydi o? Diplomatik hakaret. Şimdi hakaret et. Diplomatik ilişkilerin askıya alınması daha doğrusu. Hakaret et bir kez daha. Ultimatom gönder. Eyaletleri talep et. Ver kardeşim şunları bana. Artık kabul edersin diye tahmin ediyorum. Ya illa illa bana kaba kuvvet kullandırtacaksın değil mi? Başka bir şekilde olmaz yani değil mi? Başka bir şekilde çözemeyiz değil mi biz bu sorunu? Medeni bir şekilde çözemeyiz yani değil mi? Bu gene bana hakaret etmiş zaten. Alıştım artık abi. Adam durmadan sövüyor. Başka bir bok bildiği yok herifin. Durmadan söv, tamam mı kanka? Anca söv kanka, anca söv. Başka bir şey yarama. Sadece söv ya. Cidden bak, başka bir işe yaramıyorsun zaten oğlum. Söv sadece. Vasalımızı kaybettik ya. Kötü oldu bu. Tamam, bırak şimdi savaşı, bırak. Bırak, seninle savaşmak istemiyorum. Ya vallahi bir de bunlarla uğraşıyoruz. Kafayı yedirtirler adama ya. Abi iki milyon orduyla tehdit ettim seni. Nasıl kabul etmezsin ya? İnanılmaz bir şey ya.
Tamam abi, getir Kudüs'e, tamam. Çok da sıkıntı değil bizim için. Çin, senle ilişkileri geliştirmek istiyorum bak. Bak güzel ilişkilerimiz ol- olsun istiyorum. Sen istemiyorsun be kardeşim. Sen niye istemiyorsun ya güzel ilişkilerimizin olmasını? Niye lan, ne yaptım lan ben sana? Ve bizde niye hiç hastalık bitmiyor? Kafayı yiyeceğim ya. Bu nasıl bir ülke lan? Tamam abi tamam, sorun yok hadi. iki nokta iki milyonluk bir ordu var oğlum bizim elimizde. Biz bayağı güçlüyüz ya. Ha git Türkiye. Türkiye benim vasalım mıydı ki? Türkiye nerede yaşıyor lan? İyi git. Çok da umurumda değilsin. Ha buradaymış lan Türkiye. Tamam, bilmiyordum. Bilmiyordum orada yaşadığını. Çin, Çin senin ben geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı bu adam ya. Geri zekalı ya. Ya Allah aşkına abi Myanmar. Şeyi kabul ediyor musun kanka, ultimatom? Lan oğlum oha, bunlar bile kabul etmiyor. İnanılmaz bir şey ya. İnanılmaz ya. Endonezya sen kabul ediyor mu? Aa bunlar kabul etti, hayret. Ama direkt eksi yüzde kırk beş özgürlük arzusundan başladılar. Of of. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Bu nedir ya? Niye belimiz doğrulmuyor lan bizim? Hiçbir açıdan belimiz doğrulmuyor. İnanamıyorum ya. Sen kimsin? Allah'ım bana savaş ilan eden devlete bak. Hayır. Bunun yanında kesin başkası da savaş ilan etmiştir. Ha yok tamam. Tamam. Kimse savaş ilan etmemiş gibi duruyor. Ha tamam, Cebeli Tarık, oh be. Oh be. Ulan vallahi beni korkutacak bir ülke zannettim. Tamam, korkutmamızı gerektirecek bir şey yok. Sen zaten her türlü kabul edeceksin. Boşa bir şeyler zorlama oradan. Tamam güzel. Güzel, ikisiyle de barıştık. Şimdi Endonezya. Lütfen artmasın özgürlük arzun. Lütfen bak rica ediyorum. Çin. Senle ilişkilerimiz nasıl? Biraz daha geliştirelim. Biraz daha. Zorlarsak olacak be Çin. Zorlarsak olacak be. Heh, ultimatom gönder, ilhak talebi. Oh şükür ya Rabbi. Şükür ya Rabbi. Artık sadece Myanmar'da almamız gereken topraklar kaldı. Bekle Myanmar. Ecelin geliyor kardeşim. Bekle. Bekle ben geliyorum. Bekle. Bekle. üç yüz bin hatta beş yüz bin ordu buraya gelsin. Aynen öyle. Geri kalan ordu şuraya gelsin. Tamam. Çin bak. Bak çok rica ediyorum Çin. Sevgili Çin. Lütfen Çin. Sakın bana savaş ilan etme. Çok rica ediyorum. Tamam mı? Çok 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 rica ediyorum. Bana savaş ilan etme lütfen. Lütfen. El Salvador, Güney Kore, Sri Lanka, Tanzanya. Ha pardon, Demokratik Kongo. Oh be, çok korktum bir an. Tamam. Barış. Barış. Hadi hadi olacak hadi. Sri Lanka barış.
Evet güzel, tamam, hepsi kabul etti, mükemmel. Bize karşı koal- kurulan koalisyonları direkt diplomatik yollarla şu anda def etmeyi başarıyoruz. İlişki geliş, seninle ilişki geliştirmek için bug bile kullanırım kanka. Yemin ediyorum bug bile kullanırım. Bug bile sayılmaz da aslında bu. Türkiye hakaret et. Hakaret et. Ya, tamam artı kırk iki iyi, fena değil. Başka kimle aran çok kötü senin? Almanya söv, söv yani bırakma, hiçbir şey bırakma, söv. Tamam eksi otuz iki. Bir tane daha, bir tane daha. Etiyopya söv abicim. Söv. Nerede Etiyopya? Kaybettik. Etiyopya'yı kaybettik. Heh, Etiyopya. Söv abi buna da ne kadar sövebiliyorsak. Tamam şimdi saldırmazlık paktı. Oh be tamam. Şimdi Myanmar bekle. Sana geliyorum kardeşim. Kim o? Tokelau. <laughs> Tokelau az önce bize bir savaş ilanında bulundu abi. Bir dakika, Singapur toprakları bize gerekiyor muydu? Hayır gerekmiyor. Ee, tamam. Tamam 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 tamam. E, o yüzden Singapur'la barışabiliriz. Tokelau'yla da barışabiliriz. Bakın biz ne kadar barışçılız görüyor musunuz? Biz bayağı barışçılız. Diğer devletler sürekli bize savaş ilan ediyorlar. Şimdi abi. Şuraya. otuz bin. Tamam. otuz bin. Tamam. otuz bin. Tamam. otuz bin. Tamam. Şimdi. Ordular bir geçsin oraya. Savaşımı ilan ediyorum. Şuraları alıyoruz abi. Dur orayı değil. Bir dakika, o topraklar gerekiyor muydu ki bize? Gerekiyormuş abi, bir tanesi hariç. Orası şey zaten, neydi bu ülkenin adı? Aynen Brunei. Şimdi abi buraları alalım önce. Sonra da şuraya çıkarma. Aynen öyle, güzel. Alamadık maalesef orayı. Ve asimilasyonlar da bitmemişti, evet. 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 Tamam abi tamam. Hala öyle büyük bir sorun yok. Hala büyük bir sorun yok. Basalım ordularımızı. Kes mallara verdiğimiz parayı. Orayı bir halledersek çok güzel olacak. Vallahi bak çok güzel olacak. Hadi orayı bir halledelim. Aynen. Aynen o şekilde saldıralım, halledelim orayı. Buradan da ilerlemeye devam edelim. Zaten almamız gereken sadece birkaç toprak var. Bir şey kalmadı ya. Vallahi bak bir şey kalmadı. Harbiden bir şey kalmadı. Çok az kaldı ya. Bitiyor. Bitiyor hadi. Şuraya da saldırın abi. Tamam tamam tamam. Hala otuz binlik orduları var orada. Kafayı yiyeceğim. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim. Adam neden otuz binlik bir ordusunu oraya yollamış ki? Neden? Niçin yani ya? Hangi aklı başında insan otuz bin orduyu oraya yollar abi Allah aşkına ya? Ya neden burada otuz bin ordu tutuyorsun? Senin ana toprakların tehlikede ya.
Tamam, yirmi bir bin ordu yolladım. Şurada da yine birkaç asker alma işlemi. Tamam, yeterli. Burada da birkaç asker alma işlemi. Ne yapabiliyorsak abi artık yapabileceğimiz her şeyi yapmamız lazım. Allah'tan geri zekalılar yağma yapıyorlar. Asker alma, asker alma, asker alma, asker alma. Saldır. Hatta bir tane de orduyu alma işlemi yapalım. Burada da aynı şekilde. Burada yapabiliyor muyuz asker alma? Yapabiliyoruz. Yap abi burada da. Tamam. Atlayalım turumuzu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Müthiş. Evet, yine on dört binlik bir ordu geliyor. Nereye geldiğini bilmiyorum ama tehlikeli bir yerlere doğru geldiği kesin. Devam ettirelim biz ordularımızı. Yıldız kasmaya bakalım abi biz. Yıldız kasalım. Tamam mı? Mümkün olduğunca yıldız kasıyoruz. Şuralarda ordu basım işlemleri. Burada da bir tane. Şimdi buradan ilerleyin abi. Şu kaybettiğimiz toprakları bir yeniden geri almamız gerekiyor. Çok güzel. Hepsini geri aldık. Saldırılarımız da full başarılı oldu. Mükemmel. Sanırım şu anda bana gereken toprakları evet abi tamamını aldım. Tamamı şu anda bende. Sakin bir şekilde barış antlaşmasını imzalarsak bu iş biter sevgili Myanmar. Yemin ediyorum hiç bu kadar yakın olmamıştık abi şu anda bu seriyi bitirmeye. Şu anda çok heyecanlıyım. Seriyi bitireceğiz çünkü. Al hatta buraları da al, garanti olsun. Ne kadar toprak aldıysak al hepsini. Bunu da al. Tamam, bunu da al. Başka zaten toprak almadık. Barış. Oh be. Bir dakika. Niye şekillendiremiyoruz? Heh. Evet dostlar. Sonunda bu kaçıncı bölüm oldu? Kaçıncı bölüm? Ben de bilmiyorum ki bu kaçıncı bölüm? on dört mü? Evet abi on dört. Sonunda dostlar on dört bölümlük harbiden uzun bir serüvenin sonunda Kudüs İslam Devleti'ni İslam Birliği'ne çevirmeye hazırız dostlar. Sadece Filistin'de kurulmuş, sadece Kudüs'te kurulmuş küçücük bir devlet olarak başlayıp oyunun en büyük birliklerinden, en büyük devletlerinden biri olan İslam Birliği'ni formladığımız bu serinin sonunda sonuna gelmiş bulunuyoruz. Artık İslam Devleti'ni formlamaya hazırız dostlar. Başkentimiz aynı kalmaya devam edecek. Bu formlamanın bize maliyeti bin dukat olacak. Diplomasi puanlarından iki nokta dört diyecek. Barıştayız, bir vasal değiliz. Bütün eyaletlere sahibiz ve bizden başka bir İslam Birliği bulunmuyor. Tabi bulunmayacak lan. O kadar uğraştık. Bizden başka kim kurabilirdi? Serinin başlarına doğru bir Türkiye sanki İslam Birliği'ni kurmaya uğraşıyor gibi görünüyordu ama onlar da başarısız oldular. Onları da biz mağlup ettik. Ve sonunda İslam Birliği'ni kurmaya hazırız dostlar. Of ya var ya şu evet tuşunda on dört bölümlük yorgunluk yatıyor yemin ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Sonunda İslam Birliği'ni formlamış bulunuyoruz. Oh be. Oh be ya biz ne yaşadık böyle ya. Biz ne yaşadık böyle ya.
Bu serinin kesinlikle timelapse'ini atacağım. Ama şöyle bir yüzde bin beş yüz falan hızlandırmam gerekecek galiba. Güzel bir seri oldu dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sinirimizi bozan bölümleri oldu, güzel bölümleri oldu, huzur veren bölümleri oldu, zevkli bölümleri oldu, aksiyonlu bölümleri oldu ama sonuç olarak on dört bölüm boyunca devam eden ve küçücük bir devletten oyunun en büyük devletlerinden birini formladığımız bir seri olarak geçen bir seriyi daha noktalamış bulunduk. Umarım seri ve bu bölüm hoşunuza gitmiştir dostlar. Videoyu ve seriyi beğendiyseniz bu, tar- bu tarz serilerin devamı için videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linklerden Keremli İmparatorluğu Discord sunucusuna katılabilir. Aynı zamanda bizleri ee... yok lan yanlış söyledim. Önceden Twitter'ı veriyordum abi. Twitter'ı da artık pek bir şey atmadığımız için vermiyorum. Ee, Age of History Türkiye nokta com forumumuzu ziyaret edebilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bye bye.